Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Volkan. Arkadaşlar bugün sizlere Xiaomi Mi Box'ta ikinci nesilde Google Play Store üzerinden uygulamalarımızı nasıl güncelleriz onu göstereceğim. Normalde otomatik de güncelliyor aralıklarla. Fakat kendimiz de kontrol edip güncellemeleri yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> eski Mi Box'larda burada ana ekranda arkadaşlar Google Play Store görünüyordu. Fakat bu cihazda, yani ikinci nesilde, tahminimce üçüncü nesilde de, yani Google TV olanlarda görünmüyor arkadaşlar. Yok yani. Ve Google TV olan TV'lerde de olmadığını düşünüyorum yani. Aynı yazılım kullandığı için. Şimdi bunlarda Google Play Store üzerinden uygulamalarımızı nasıl güncelleriz onu göstereceğim. Öncelikle Google Play Store'a erişmemiz lazım. Ona da şuradan erişiyoruz arkadaşlar. Tüm ayarlar diyoruz. Burada arkadaşlar uygulamalar diyoruz. Ben burada kullandığımdan dolayı en üstte çıktı. Fakat kullanmadığınız zaman burada görünmez yani. O zaman şöyle tüm uygulamaları göster diyoruz arkadaşlar. Buradan aşağı indiğimiz zaman sistem uygulamalarını göster diyoruz. Burada G'ye gelelim. Arkadaşlar Google Play Store burada. Buradan çalıştırmamız gerekiyor. Şöyle aç diyelim. Bakın arkadaşlar eski Android'lerde de olduğu gibi Google Play Store'a direkt erişim bu şekilde. Yeni işte Google TV'lerde, yeni ikinci nesil, üçüncü nesil Mi Box'larda. Şimdi buradan üstten arkadaşlar şöyle hesabımıza gittiğimizde bakın arkadaşlar güncellemeler 6 tane beklemede gösteriyor. Buradan basıyorum arkadaşlar. Bu uygulamaların güncellemesi gelmiş. Tümünü güncelle diyelim.
Arkadaşlar, güncelleme işlemi bitti. Uygulamaların daha stabil çalışması için güncellemenizi tavsiye ederim yani. Arada bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Özellikle bu Mi Box'larda Play Store erişimi bu şekilde arkadaşlar. Ara sıra bu şekilde girip kontrol edebilirsiniz. Şöyle geri gelelim. Play Store'dan çıkıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.